Herkese selamlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle kötü babadan kaçacağız. Gördüğünüz gibi kötü bir baba var burada. Evet. Bak bak bak, tipe bak. Hele dişlere bak şunun. Bu bizi yer. Bu bizi gerçekten yiyebilir bu arada. Hadi başlayalım. Evet. Burada bir kapımız var. Aha, kapıyı açlar bana. Sağ ol. Teşekkürler canım benim. Aha, şarkılarla geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Of. Kaç. Basıyorum. O da basıyor. Geliyorum. Ben de buna basıyorum. Siz geçin hocam. Sen geç hocam. Kırmızıya basıyorum. Az kala şey oluyordu. Tamam. Tamam, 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 tamam. Geçtik, geçtik, geçtik. Ben bir şey de ben basayım bari. Biraz bağırıyor mu gibi geldi. Geç, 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 geç. Geçin. Baba geliyor, baba geliyor. Aa, sen mi basmak istiyorsun? Tamam, sen bas. O halde sorun değil. Hadi gidelim. Burada bir kapak var. Oh. Vurdum onu. Ablacığım hadi artık gel. Çok yavaş yürüyor abla. Bu da aşağı atlıyor. Öldük. Şaka şaka, ölmedik. Bakalım nasıl düşecekler. Aa, yuvarlanıyor hepsi. <laughs> Hepsi komedi ya. Öldü. Aa, ben geçtim. Onlar öldü, ben geçtim. Hep söylüyor bunları. Bak. Oldu mu şimdi bu? Evet, bir saniye geliyorum. Koştum koştum. Tadam. Bunlar düşmeyin artık dostlarım. <laughs> Kutunun içine saklayayım ben. Hadi açalım burayı. Uçun. Koş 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 koş. Whee! Bakalım buralarda ne var? Geldik. Garip grup yerlere. Hadi basıyorum ben, geçin. Koş koş koş. Kız nerede? Kızı göremedim. Hadi biz geçelim şimdi, sıra bizde. Kırmızıya basın. Mora basar mısınız? Dostum mora basacağım mı? Hadi. Hadi geç artık. Gelecek mi bu? Heh, geliyor. Gel artık, gel artık. Evet, açın kapıları. Aç aç. Burayı şimdi burada. Şimdi burası. Let's go. Bak bak burada. Deli adam burada gerçekten. Hop. Buradan kaçıyorum. Ha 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 ha. Noob seni. Seni kötü adam.
Basın da gidelim. Abi bassanıza. Git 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 git. Hadi şimdi şimdi şimdi. Bekleyin orada. Koşun abi. Ben de. Hey dostum. Beni öldürecek. Şimdi yeşil. Koşalım bakalım. Sarıya basıyorum. Kız düştü gerçekten. Kırmızı. Biri gitti. Mavi. Sarı. Abi gerçekten düştünüz mü? Mavi. Sarı. Kız çocuğu düşürdü. Hadi. Neyse. Sen orada kal dostum. Sen geçemiyorsun galiba. Orada kalmalısın sen. O orada <laughs> hala düşüyor bu arada. Ama geçemiyor. Ne yapayım yani? Bir saat onu bekleyemem. Aa. Ya biz de insanız değil mi? Hadi gidin. Gidin, video çekiyoruz şurada. Evet. Kırmızı. Mavi. Uuu, enteresan yerlere geldik yine. Koşun. Ya da siz basın hadi. <laughs> Kız basacak mecbur. Bana ne ya, artık ben basmayayım yani, sıkıldım. Bunlar da zeka geriliği var bence. Biraz acayipler. Mavişe basın da ben açayım abi. Tamam, sıra bende, geçin. Çocuğum nasıl düşüyorsun sen ya? Hadi. Hey. İnanılmaz ya, inanılmaz. Hızlı olun artık ya, sıkıldım bak. Gel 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 gel. Oh, basın abi. Hep ben mi basacağım? Bekliyorlar bir de. Allah'ım, bastı sandım ya. Tamam. Sarıya bas. Çok yavaş oynuyor ya. Çok yavaş. Oh, sonunda. Aa! Sonunda. Öleceksin. Öl, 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 öl. Öldü işte. Winner. Ya işte bize meydan okuyan böyle ölür arkadaşlar. Görüyor musunuz ha? Aa, Fling player neymiş ya? Alamıyor muyuz bunları? Merak etmiştim aslında ama. Dın dın dın. Oo, bunlar yavaşlık mı? Ohuhuhu. Evet. Bu oyunda böyleydi arkadaşlar. Bence kolaydı. Biraz kanser olduk ama yapacak bir şey yok. Oluyor böyle şeyler. Mecbur. Hadi ben kapatıyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hadi ciao.